Sağlık teknoloji şirketlerinin doğmasının sebebi de aslında bir normal sağlık sisteminin bir isteri. Yani bu ne oluyor? İşte popülasyon arttı, yaşam süreleri uzadı, hastalıklara çare bulundu. İşte senin dediğin gibi preventif şeylerle insanlar hasta olmamaya çalışıyor falan filan. Şimdi bunların hepsini bir hastanenin içinde yapmaya kalktığınız zaman acayip maliyetli. Ne yapmaya başladılar? Türkiye'de bile mesela aile hekimliği belki 2010'lar, 2000'lerin sonuna doğru, 2000 başlarında falan oldu ama aslında 1990'larda bir devlet politikası oldu. Bugün birçok ülkede aile hekimliği frontier, yani ön taraftaki hastaya ilk dokunan yerler ve orada hastaneye gelmesini çalışıyorlar ve hastaneye gelmesini nasıl sağlayabilirsiniz?
Herkes hastaneye gelmedi.
Aynı hastanedeki ve sahada ya da işte sahadaki doktorlar ya da sağlık personeli ya da işte küçük kliniklerde bazı hastalıkların teşhisi hatta tedavisini ancak sağlık teknolojileriyle yapabilirsiniz. Bu yüzden ben hatırlıyorum 2000'li yılların başlarında bir çip firmasıyla görüştüğümde işte telekom bitti, IT bitti, şey bitti, donanım anlamında işte yazılımlar var da yanlış anlamayın. Ama donanım anlamında bitti. Şimdi artık çalışacağımız sektör sağlık teknolojileri. Çünkü biz ilk gördüğümüz sağlık teknolojisi evde kullanmış olduğumuz tansiyon aletiydi ve ondan başlayan bir süreçle birlikte bütün cihazlar küçülmeye başladı ve şey yapılmaya başladı. Aslında bizim sağlık teknolojileri şirketleri, startuplar bu ihtiyaçla doğdu ve mutuel bir ilişki var. Yani karşılıklı ilişki içindeyiz. Bizim sigorta şirketlerine acayip ihtiyacımız var. Sigorta şirketlerinin de bize inanılmaz ihtiyacı var.